Hepinize merhaba millet. Bugün sizlerle birlikte N B otuz dokuz e, mikrofon standını inceleyeceğiz. Yani şimdi kutunun içinden çıkanları göstereyim hemen. Kutunun içinden ilk olarak çıkan şey dinamik mikrofon için çıkan bir stand. Ama bizde kondenser mikrofon olduğu için biz onun standını kullanacağız. Bunu o yüzden de kullanmıyoruz. İkinci olarak çıkan şey e, bu kolu sabitlemek için çıkan mengene. Bunu da istediğiniz gibi işte ne bileyim yan, son, üst, alt istediğiniz gibi takabiliyorsunuz. Üçüncü olarak da mikrofonu takacağımız kol çıkıyor. Kuruluma geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurulumu yani çok hızlı, çok basit bir kurulumu var. E, istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Zaten dönüyor, dönüyor, iniyor, iniyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kurulumu çok kolay. İstediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz zaten. İndirip kaldırabiliyorsunuz. Mikrofon dört yüz on gram kaldırıyor, dört yüz on gramı e, çok rahat bir şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başka yapacak bir şey yok. Bu kadardı. Ben ürünün linkini aşağıya koyarım. Biz indirimle sanırım altmış yetmiş liraya falan almıştık. Ba-, İstiyorsanız bakarsınız, alırsınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Ee, abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.